Selamünaleyküm dostlar. Hepinize merhabalar. Beni görüyor musunuz? Biraz gölgede kaldım. Şöyle geçeyim. Hı. Bugün sizlerle birlikte paten kayacağız. Nasıl yapacağız? E, paten kayacağız işte, göreceksiniz. İzleyelim ve görelim. Hadi bakalım. Kanalımızın ilk paten videosu olacak bu. Hayır olsun şimdiden. Vatana millete. Görmüş olduğunuz üzere yani o kadar zor bir şey değil. Hani bazı insanlar diyor ya abi işte çok zor bir şey falan. Şu şekil arkadaşlar, gittiğiniz sürece şey gibi düşünün. Hani evlerde oluyor ya, tahta parke üzerinde çorapla kayabiliyorsunuz. Bir ayağınızı atıp diğer ayağınıza kayabiliyorsunuz ya. Heh, bu da o hesap. Böyle. Bir ayağını atıyorsun, diğer ayağına kayıyorsun. Öyle bir şey yani. Tek fark tahta parke zeminde değil de böyle bir zeminde yapmak bir tık daha mantık içeriyor.